Şimdi çok ilginç bir yere geldik. Bilim bu soruyu sormuyor. Bilim bu soruyu sormuyor. Bilim diyor ki ben elimdeki verilerden bütün daha önce teklif edilmiş dini inançları bir tarafa bırakarak bir şey çıkartmaya çalışıyorum. Bu benim çıkarttığım şey dinle uyuşmalı mıdır değil midir? Bu şimdilik beni alakadar etmiyor. Benim yapmak istediğim diyor anlamak. Ne oldu acaba? Ben bunu anlamaya çalışıyorum ve sadece eldeki verilerden hareket ediyorum. Eldeki verilerden, gözlem yapabildiğim yerlerden, mantıki çıkarım yapabildiğim yerlerden hareket etmek mecburiyetindeyim.
Evet.
Eğer diyor ben bunun içerisine herhangi bir gözleme dayanmayan ifadeyi katarsam bilim bilim olmaktan çıkar. Dolayısıyla ben bunu katamam diyor. Bilim sadece ben ürettiğim varsayımları gözlemle desteklemek veya reddetmek durumundayım diyor.